Herkese merhaba. Dağları bilirsiniz. İnanılmaz derecede yüksek, görkemli bir şekilde mistik ve son derece acımasızlardır. Ve bu gizemli devasa kaya parçalarını keşfetmek herkesin yapabileceği bir şey değildir. Eh bu yüzden de dünyadaki çoğu dağ hala garip sırlarla doludur. O halde hazırlanın çünkü bugünkü videomuzda dağların içinde saklı olan en büyük sırlara bir göz atacağız. Hadi başlayalım. Bilinmeyen mezar. İlk durağımız geleneksel çayı, hareketli pazarları ve tabii ki lokumuyla tanınan ülkemiz Türkiye. Çorum'un kuzeyine doğru kısa bir araba yolculuğu yaparsanız oldukça ilginç bir şeyle karşılaşırsınız. Şehirden çıkan bir yol eski ve büyük bir dağa çıkıyor. Bu dağın eteğinde ise kayaya gömülü bir kapıyla son bulan dik bir patika var. Ancak bu kapı böylesine uzun bir yolculuğa değer mi? Pekala, bu sadece kayanın içine yerleştirilmiş bir kapı değil. İkinci yüzyıla kadar uzanan küp şeklinde bir yapıdır. Arkeologlar bunun bir tür mezar olduğunu düşünüyorlar ancak yapı o kadar eski ki kimse kesin bir şey söyleyemiyor. Daha da şaşırtıcı olanı bir kapı gibi görünmesine rağmen yapıyı açmanın ve içinde ne olduğunu görmenin bir yolu olmamasıdır. Yine de sadece bir ipucu hayatta kaldı. Girişin üzerinde bulunan İzekios yazısı. Ancak İzekios'un kim olduğunu bilmediğimiz için gerçekten de gizemli bir keşifle karşı karşıyayız. Sonuç olarak bu kelimenin tam anlamıyla mezara götürülmüş bir sır. Rock and Hole. Batı Etiyopya'nın dağlık bölgelerinde gizlenmiş Lalibela kasabası yakınlarında çok garip bir manzara yatıyor. Bu kasabanın yukarısındaki kayanın derinliklerine kazılmış on bir büyük çukur var. Ancak çukurlara dikkatli baktığınızda daha da garip bir şey göreceksiniz. Pekala, her bir çukurun içine yerleştirilmiş karmaşık bir yapı vardır. Hepsi birbirinden benzersiz şekilde farklıdır ve yine de aynı tanınabilir stile sahiptir. Peki bunlar neyin nesi? Eski uzaylılardan gelen bir mesaj ya da çok eski bir uygarlığın kalıntısı mı? Aslında ikinci tahmin ilkinden daha mümkün. Yapılar aslında on ikinci yüzyılın sonları ve on üçüncü yüzyılın başlarında Etiyopya Kralı Gebre Meskel Lalibela tarafından yaptırılan büyük taş kiliselerdir. Kral kendi krallığında Kutsal Kudüs şehrinin bir görüntüsünü yaratmak istemiş ve kiliselerin her birinin kayadan keskilerle oyularak yapılmasını emretmiştir. Ve yirmi dört yıl boyunca inşaatçılar tepeden aşağı doğru yontarak kiliselerin şekillerini oyarak çukurlar oluşturmuşlardı. Bu alışılmadık çalışma tarzı ise her kilisenin sadece bir kaya parçasından yapılmış tamamen monolitik bir yapı olmasına yol açmıştı. Dahası yapılar tam olarak on beş metre yükseklikte, yani beş üst üste Afrika fili boyunda. Kulağa çok uzun gelmediğini düşünebilirsiniz ancak unutmayın. Bu yapılar tamamen el keskileriyle kazıldılar. Bugün site Etiyopya Ortodoks Hristiyan Kilisesi tarafından kullanılıyor ve dini takip eden hacılar için önemli bir ziyaret yeri olmaya devam ediyor. Yani en azından tüm o yıpratıcı emeğe değmiş. Bu işçiler gerçekten de son derece güçlü insanlar olmalılar, öyle değil mi?
Rushmore Dağı'nın gizli odası. İnsan yapımı dağlar söz konusu olduğunda muhtemelen hiçbiri Güney Dakota'nın tepelerindeki Rushmore Dağı'ndan daha ünlü değildir. Bu nedenle burada gizemli sırlar olmadığını düşünebilirsiniz. Ancak yanılıyorsunuz. Abraham Lincoln'ün devasa heykelinin arkasına gizlenmiş yirmi bir metre uzunluğunda açık bir tünel bulunuyor. Ve bu kayadaki bir hata veya kusur değil, aslında dağın yamacına bilerek inşa edilmiş az bilinen bir oda. Rushmore Dağı'ndaki anıtın heykeltıraşı olan Gutzon Borglum, başlangıçta dev kafaların yanına uzaktan okunabilecek kadar büyük bir yazıt oymak istemişti. Ancak bunun imkansız olduğu ortaya çıkınca Amerikan demokratik tarihinin merkezinde yer alan tüm belgeleri ve eserleri tutmak için dağın içinde bir oda yaratmak için yeni bir plan yaptı. Bu odaya Kayıtlar Salonu denecek ve içerdiği tarihin asla unutulmaması için var olacaktı. Temmuz bin dokuz yüz otuz sekiz ve bin dokuz yüz otuz dokuz arasında dinamit kullanılarak bu tünel açıldı ancak İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması ve ardından bin dokuz yüz kırk birde Borglum'un beklenmedik ölümü sebebiyle hiçbir zaman bitirilemedi. Nihayet kırk yıl sonra bin dokuz yüz doksan sekizde tünelin zeminine kilitli bir kayıt kutusu yerleştirilmesine karar verildi. Yani Rushmore Dağı, dağda tasvir edilen dört başkanın yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri'nin kısa bir tarihini içeriyor. Ancak burayı görebileceğinizi umuyorsanız bu imkansız. Çünkü gizli depoya ziyaretçiler erişemez. Kayıp Hazine. Peru dağlarının yüksek bölgelerindeki on beşinci yüzyıldan kalma Machu Picchu Kalesi, bin dokuz yüz on birde Amerikalı kaşif Hiram Bingham tarafından keşfedildiğinden beri bir merak ve gizem kaynağı olmuştur. Ancak daha yakın zamanlarda burası çok daha gizemli bir hale geldi. iki bin on yılında Fransız mühendis David Crespi, İnka harabelerinin ölçümlerini yaparken daha önce hiç görmediği bir kapının taşlarla kapatıldığını fark etti. Bunun önemli bir şey olduğuna ikna olan Crespi, ünlü arkeolog Thierry Jamin'le temasa geçti. Birkaç ay sonra Jamin, duvarların arkasındaki nesneleri tespit edebilen bir elektromanyetik tarayıcıyla olay yerine geldi. Mühürlü girintiyi taradıktan sonra taşların arkasına gizlenmiş ve bir odaya inen bir merdiven olduğunu gördü. Ayrıca orada çok miktarda metal de vardı. Başka bir deyişle burası hazineyle doluydu. Jamin ve Crespi ise son derece heyecanlıydılar. Öyle ki o da herhangi önemli bir yer olabilirdi. Hatta uzmanların Machu Picchu'yu inşa ettirdiğini düşündüğü İnka hükümdarı Pachacuti Inca Yupanqui'nin mezarı bile olabilirdi. Heyecanlı ikili vakit kaybetmeden Kültür Bakanlığı'na başvurarak yolu kapatan taşların kaldırılması için izin istedi. Ancak akıl almaz bir şey oldu ve talepleri reddedildi. Bakanlık, Jamin ne kadar aksini iddia etse de taşları hareket ettirmenin tüm yapıyı çökerteceğini belirtti. Bugüne kadar gizli kapı sıkıca mühürlendi ve yüzlerce yıldır içeri kimse girmedi. Kim bilir, belki de en doğrusu budur.
Gizemli Meijishan. Çin'in Gansu eyaletinde çevredeki manzaraya karşı çok tuhaf bir dağ bulunuyor. Adıysa Meiji Dağı. Ancak hayır, burası sihirli özellikleriyle değil, titizlikle oyulmuş yüz doksan dört mağara dizisiyle ünlüdür. Yine de buralara sadece mağara diyemeyiz. Sarp derinliklerinde toplamda yedi binden fazla heykel ve neredeyse bin yirmi bir metrekarelik duvar resimleri yatıyor. Çünkü bu mistik yer aslında Mageshon Budist mağaralarına ait. Yaklaşık bin altı yüz yıl önce bir grup Budist rahibin buraya meditasyon için yapmaya geldiği ve sonrasında da bir topluluk kurduğuna inanılıyor. Mağaraların tümü insan yapımı değilse de çoğu öyledir. Ki bu da ancak yıllarca süren çalışmalarla mümkün olabilecek bir başarıdır. Daha da etkileyici olanı kil kaplı büyük ahşap iskeletlerden yapılmış duvarları süsleyen dev budalardır. Ancak burayla ilgili anlaşılmayan şey kompleksin etrafında bulunan çok sayıdaki kum taşı heykel. Çünkü kum taşı bu bölgeye özgü değil. Bu yüzden de sadece çok uzaklardan getirilmeleri gerekiyor. Ve evet, aynı zamanda bunların bir şekilde dağın yamacına kadar sürüklenmesi gerekiyordu. Öyle ki bu durum hala gizemini koruyor. Belki aydınlanmaya ulaşmak insana işleri daha kolay bir şekilde yapabileceği bir güç veriyordur. Bilemiyoruz. Asılı tabutlar. Güzel bir dağ yürüyüşünün tadını çıkarırken bir yere sıkışmış uzun dikdörtgen bir tahta kuruya rastlarsanız ne yaparsanız yapın onu açmayın. Peki neden? Çünkü muhtemelen içinde bir ceset bulacaksınız. Pekala, bu her dağ yürüyüşü için geçerli değil. Ancak Çin'de, Filipinler'de veya Endonezya'daysanız bu oldukça olası bir senaryodur. Bunun nedeni bu ülkelerin yürüyüş parkurlarında çok sayıda katil olması değil. Asıl sebep binlerce yıl önce orada yaşayan eski halkların ölülerini dağ yamacından tabutlara asması. Çin, dünyanın en ünlü asılı tabutlarından bazılarına ev sahipliği yapıyor ve bunlardan yüzlercesi üç bin yıl kadar önce Antik Bao halkı tarafından oraya konuldu ve bugün hala ülkenin dağlarında asılı halde bulunuyorlar. Yaklaşık bin dört yüz yıl önce Tang Hanedanlığı döneminde insanlar ölen kişilere saygısını göstermek için tabutları yükseklere yerleştiriyordu. Yani birinin tabutu ne kadar yukarıdaysa ona o kadar saygı duyuluyordu. Ancak bazı insanlar tuhaf cenaze uygulamasının cesetlerin vahşi hayvanlardan korunmasını sağladığını ve araziyi tarım için serbest bıraktığını iddia ediyor. Şaşırtıcı bir şekilde bu eski tabutlar kumla doludur. Ki bu da onları son derece ağır yapar ve nasıl bu kadar yükseğe çekildikleri konusunda bir gizem yaratır. Ancak tabutlardan sorumlu olan halklar çoktan yok olmuş ve yaptıkları kayıtlar kaybolmuştur. Sonuç olarak bu, kesin bir cevabını bulamadığımız bir soru. Tanrıların Kapısı.
Bazen gerçek dünya neredeyse kurgu evrenler kadar fantastiktir. Eh, Aramu Muru veya Tanrıların Kapısı da bu durumu kanıtlayan bir yerdir. bin dokuz yüz doksanlarda Peru'da Titicaca Gölü yakınlarında keşfedilen bu garip kaya oymacılığının terk edilmiş bir İnka inşaat projesi olduğu düşünülüyor. Gerçi kimse gerçeği kesin olarak bilmiyor. Efsaneye göre uzun zaman önce gökten altın bir disk düşmüştü. Bir İnka rahibi ise diski yakalayıp kayadaki girintiye yerleştirmişti ve böylece bir kapı açılmıştı. Bir diğer yandan Aramu Muru ile ilgili birçok modern efsane de bulunuyor. Yerliler parlayan kürelerin eşlik ettiği kapıdan içeri giren anormal derecede uzun adamlardan bahsediyorlar. Paranormal yazar Jerry Willis bu efsanelerin doğru olduğunu ve kendisinin de bir zamanlar kayayla bir tür portal gibi seyahat ettiğini iddia ediyor. Tüm bunlardan dolayı oyma Peru'nun en gizemli yerlerinden biri olarak popüler hale geldi ve paranormal olaylarla ilgilenen turistler için gözde bir nokta haline geldi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Burası terk edilmiş bir İnka binası mı yoksa başka bir boyuta açılan doğaüstü bir geçit mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şifreli Krufenstein. Size bir soru soralım. Hayalinizdeki ev nedir? Güneydoğu İsviçre'de bir uçurumun yamacına korkunç bir şekilde inşa edilmiş soğuk, nemli bir kaleye ne dersiniz? Eh, herkesin zevki farklı sanırım. Krufenstein Kalesi tam da bahsettiğimiz gibi bir yerdir ancak eski sakinleri yani Krufenstein kontları muhtemelen burayı ilk tercihleri olarak seçmediler. Ve bu garip yer hakkında çok az şey biliniyor ancak muhtemelen on üçüncü yüzyılda ev sahiplerini potansiyel saldırganlardan korumak için inşa edilmiş olabilir. Pekala, burası güvenli görünüyor ancak kesinlikle rahat değil. Uçurumun doğu tarafında sinir bozucu derecede dar bir patika bulunuyor ve burada bir çit bile yok. Bu da kazaya sebep olabilecek bir şey. Ancak buradan düşmeden kaleye ulaşırsanız güvenliğiniz konusunda şüphe etmenize gerek kalmaz. Yine de görünüşe göre bu Krufenstein'ları engellemedi. Bir diğer yandan Krufenstein kontlarının on beşinci yüzyılda kayıtlardan silinmesiyle kale harabe haline geldi. Ayrıca kimse burası ile ilgili çok bir şey bilmiyor. Ve bilenler de eski sakinlerinin ürkütücü kalıntılarını ve karanlık sırlarını açıklamayı reddediyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.